Bugün benim doğum günüm.
Sosyal bilgiler.
Okuyun ya.
Sosyal bilgiler.
Hı hı.
Okuyor.
Şimdi tamam Ecrin, şu sayfa 87'deki birinci bir görsel var. O görselde neler var onları bize bir söyle. Sonra alttaki bölümü okumaya geçelim.
Bugün benim doğum günüm.
Tamam, sadece Ecrin konuşsun, diğerleri sessiz olsun. Ecrin, başlayalım.
Ben mi başlayayım öğretmenim, Mina mı?
Evet. Kim başlayacaktı önce? Mina mı başlayacak?
Mina'ydı da.
Tamam, Mina sen başla o zaman.
Evet. Resimde öğretmenim deprem çantası, deprem bilgi kartı, su, şapka, kaşkol, kıyafetler var, kalem var, atıştırmalık çerezler var, ilk yardım çantası var, radyo var, el feneri var, ıslak mendil var öğretmenim, şurup var, para var, düdük var, sabun var.
Hı hı. Düdük ne işe yarıyor ki? Mina?
Düdük, depremin altında kalınca sesimizi duyurmak için.
Tabii, devam. Şu deprem bilgi kartında neler olur? Neler olması normal?
Öğretmenim ben şey diyeyim mi?
Bir saniye bir Mina bir şeyler söylesin. Devamını söylersin. Deprem bilgi kartında ne olabilir?
Deprem olduğunu söylemek için numara, birini aramak için mesela.
Telefon numarası olabilir. Başka?
Evet. Evet.
Öğretmenim gelmiyor.
Başka bir şey.
Muzaffer sen söyle. Başka neler olabilir?
Mesela deprem anında ne yapmamız gerektiğini söyleyebiliyor da. Depremde neler yanımıza almamız gerektiğini, depremde nereye gitmemiz gerektiğini.
Peki ya deprem sırasında ne yapacağımızı pek yazmaya gerek var mı? Zaten biliyorsan o esnada yaparsın. Kart okuyamazsın değil mi o esnada? Deprem sırasında. Ya şurada kart koymuştum ben, onu açıp bakayım. Okuyayım mı diyeceksin. Bunu yapmak biraz zor. Yani zor daha iyi olur.
Mesela numarasını biliyorsan arayabilirsin. Hani.
Ha, telefon numaraları olabilir. Çünkü telefon numaralarından ne olur? O evde kimler varsa onlara ulaşılabilir değil mi? En azından birilerine ulaşılamıyorsa oradan ulaşabilirsin. Yani yakın tanıdıklar falan olur. Kişiler hakkında bilgi olabilir. Başka ne yazılabilir? Telefon numarası dışında.
Neler olabilir? Çünkü deprem sonrasını düşünün.
Deprem bittikten sonra neler yapabileceğimizi hani.
Ya o da olabilir. Bir de şöyle düşünün. O kartı birinin bulduğunu düşünün. Mesela. Peki o kartta ne yazması lazım ki sana yardımcı olsun?
Mesela öğretmenim benim bulduğunu düşünürsek mesela görevliler bulursa "Aa, bu buradaymış" diyebilir mesela.
Bir daha söyle.
Mesela eğer orada enkaz varsa mesela onlar da onu bulduysa mesela bir olduğunu bulabilirler.
Tamam, kart anladık, orada bir sıkıntı yok. Kartı zaten bulduktan sonra sen de varsın. Çantanın yanında işte şey de gördü diyelim. Kartı da gördü. Peki o karttaki bilgi seni bulan kişi için ne sağlayabilir? İşte oraya öyle bir şeyler yazman lazım ki atıyorum sen konuşamadın.
Sana yardım etmesini mesela sağlayabilir.
İşte nasıl yardım edecekle alakalı bir şey. Sağlık bilgileri olsa iyi olur değil mi orada? Niye? Çünkü sen o esnada baygın olabilirsin, konuşamıyor olabilirsin ya da başka şeyler olabilir, yaralı olabilirsin.
Evet. Veya bir hastalığın varsa ona öncelik göstermesi olabilir.
Ya mesela bir rahatsızlığın varsa değil mi? Onlar yazılabilir. İşte kullandığın ilaçlar varsa onlar yazılabilir öyle. Devamlı kullandığın ilaçlar değil mi?
Evet.
Hastalık varsa onlar yazılabilir. Kan grubu yazılabilir oraya. Çünkü kana ihtiyaç olabilir gibi. Deprem bilgi kartında buna benzer bilgiler yer alması iyi olur. Çünkü sen konuşamadığın an neye bakacaklar? Senin hakkında bilgi için bu karta bakacaklar. Yaşı, doğum tarihi değil mi? Buna benzer şeyler olur orada. Yani devam edelim. Mina, devam ediyoruz buradan.
Tamam. Deprem çantanızı zaman zaman gözden geçiriniz. Son kullanma tarihlerini dikkate alarak özellikle gıda maddelerini, pilleri ve varsa ilaçlarınızı yenileriyle değiştiriniz. Deprem anında sarsıntılar nedeniyle evinizdeki dolap, avize, ayna ve kitaplıklar sizler için tehlike oluşturabilir. Bunun için yatağınızın dolap, kitaplık, ayna ve cam eşyalarınızın uzağında bulunmasına dikkat ediniz. Büyüklerinizden depremde devrilebilecek mobilyalarını duvarlara sabitlemesini isteyiniz.
Şimdi şurada şöyle bir ifade var. Onu biraz daha dikkat edin. Mesela diyor ki deprem çantanızı zaman zaman gözden geçirin diyor. Bunu niçin yapacağız? İşte içinde gıda maddeleri var, ilaçlar var. Onlar bozulmasın diye değil mi? Şimdi mesela burada son kullanma tarihini dikkate alarak özellikle gıda maddelerini diyor. Şimdi mesela gıda maddelerini aslında son kullanma tarihi geçmeden önce değiştirmekte fayda var.
Niye? Çünkü son kullanma tarihinden mesela bir ay öncesinde bakarsınız. İşte bir ay kalan neler var? Atıyorum işte bisküvi var, çikolata var, her neyse, tamam mı? Süt müt falan varsa gıda maddelerinden işte bir ay kalmış. Bir ay kalmışsa değiştirmek iyi midir? Doğru, değiştirmek iyidir. Çünkü yerlerine yenisini koyarsınız. O orada bekleyen o gıda maddeleri de o arada tüketilir ve israf olmamış olur, değil mi? Piller aynı şekilde değiştirilebilir. İlaçlar mesela son kullanma tarihi geçmesine yakın değil, işte bir ay öncesi ya da ilacın kullanım süresiyle alakalı o bilgilere de bakarak mesela bir ayda bitiriyorsan bir ilacı, o zaman işte 1,5 ay öncesinden değiştirmekte fayda var. İşte 2 ay kullanıyorsan bir ilacı, orada da 2 ay öncesinden bunu değiştirmekte fayda var. Çünkü önce onu kullanırsın, değil mi? Hiç olmazsa ilaçlar, işte piller ya da gıda maddeleri israf olmamış olur. Çünkü kullanım tarihi geçti mi kullanamıyoruz. Kullanamadığımız zaman da çöpe gidiyor. Çöpe gitmemesi için bu kullanma tarihlerine dikkat etmek gerekiyor. Evet, bu sabitlenecekleri de burada görselde göstermişti. Kitaplık, yatak odasındaki dolap, işte televizyon, televizyon sehpası, işte avize, buradaki mutfak tüpü, işte vitrindeki bardaklar, işte tabaklar, ıvır zıvır her neyse, değil mi?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Söyle bakalım, sor. Kim soru soracak?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Deprem çantası vardı. O diğer mesela hortum çantası gibi neden onlar yok?
Neler yok? Ha doğal afetler için.
Hani deprem.
Ha, doğal afetler için.
Evet.
Şimdi
Evet.
aslında bu tür deprem çantası, şimdi Türkiye'yi düşünürsek Türkiye'de yoğunlukla deprem meydana geliyor, tamam mı? Deprem olduğu için de öncelikle deprem çantası olması da fayda var. Çünkü Türkiye'nin yani istisna birkaç yeri saymazsan her yerinde deprem oluyor.
Ama öğretmenim mesela aniden deprem oldu ama altında kaldı. Nasıl o çantayı almaya çalışacağım?
Tabii ya alabilirsen işte onu da kolay ulaşılabilir bir yere koyman lazım. Mesela depreme yakalandığımız yer mesela ya işte
Öğretmenim duvarların hepsine şey yapalım. Çift taraflı bant yapıştıralım. Her birine afet çantasını yapıştıralım.
yani şöyle bir şey var. Deprem çantası sadece bir odada olmaz.
Bu çok saçma oluyor, neyse.
Genellikle işte mesela yatak odalarında olabilir, değil mi? Birer tane. İşte çocukların odası ayrıysa, orada yatıyorlarsa orada olabilir.
Öğretmenim ama Türkiye'de sel afeti de çok gözüküyor.
Şimdi Tamam, bir dinleyelim de ondan sonra. Şimdi burada deprem mesela evde işte anne baba işte çocuklar ayrı yerde yatıyorsa ne olacaktır? Genellikle yatak odasına koymakta fayda var. Niye? Çünkü genellikle depreme hazırlıksız yakalandığımız yer yatak odalarıdır. Çünkü orada uyuyorsun ya da yatmaya hazırlanıyorsun gibi, değil mi? Hani uyanıksan yine en azından deprem çantasının olduğu yere doğru da bir gitme vaktin olur o esnada. Onu yapabilirsin en azından. Ya da ne bileyim evde bir tane çanta hazırlanmaz, birden fazla çanta hazırlanması lazım. Bu da mesela farklı odalarda yatan kişiler için değil mi? İşte çocuklar var ya da başkaları var. Mesela işte evde dede, nine varsa onlar için ayrı olması gerekir. Anne baba için, çocuklar için. Onlar da dikkat alarak çantalar belki birden fazla hazırlanması iyi olur. Şimdi devam edelim. Mina buradan devam edelim. Bina içinde bulunuyorsak diyor. Oradan şu okulda bulunuyorsak bölümüne kadar okuyalım. Mina.
Deprem bina içinde bulunuyorsanız paniğe kapılmadan çömel kapan tutun hareketi yapınız. Bunun için bir masa, sandık veya koruma sağlayabilecek sağlam bir eşyanın yanına çömeliniz. Başınızı kollarınızın arkasına alarak kapanınız. Derin nefes alarak sakinleşmeye çalışınız ve sarsıntı geçene kadar olduğunuz yerde kalınız. Binanın yıkılması durumunda sağlam ve hacimli eşyalar enkazın içinde yaşam üçgeni dediğimiz boşluklar oluşturur. Hayatta kalabilmek için evimizde bu yerlerin neler, nereler olabileceğini önceden belirleyerek deprem sırasında buraları kullanınız. Unutmayınız, deprem anında evinizin en güvenli yerleri koridorlar ve odaların köşeleridir. Pencere önleri, balkon ve üzerine düşürebilecek eşyaların bulunduğu mutfak ise tehlikeli bölümlerdir. Okulda bulunuyorsanız deprem sırasında okuldan
Evet, o zaman değil mi? Dur. Mina orada dur. Mina dur. Tamam, burada duralım. Şimdi burada mesela bak işte yaşam üçgeni dediğimiz yer var ya, işte deprem çantalarını da mümkün olduğu kadar bu tip yerlere yakın bir yere koymamız lazım değil mi? Çünkü oraya gidiyorsun, çantaya da yakın olabilirsen daha iyi olacak gibi koymak gerekiyor. Devam edelim. Buradan da Ecrin devam etsin. Okulda bulunuyorsanız, asansörde bulunuyorsanız falan diye. Ecrin.
Edince şimdi ben.
Tamam öğretmenim. Okulda bulunuyorsanız okulda bulunuyorsanız deprem sırasında okuldaysanız sınıfınızdan çıkmayınız. Başkasının iki elinizin arasına başınızı iki elinizin arasına alarak veya çanta, kitap gibi koruyucu bir eşya ile örterek sıranızı altına çömeliniz. Asansörde bulunuyorsanız deprem sırasında kaç
Mina, Ecrin dur orada. Bir şunu söyleyelim burada. Şimdi deprem sırasında okuldaysanız sınıfınızdan çıkmayın diyor önce.
Başınızı iki elinizin arasına alarak veya çanta, kitap gibi koruyucu bir eşya ile örterek sıranızın altına çömeliyorsunuz. Şimdi deprem biter bitmez. Bundan sonra eğer sınıfta zaten o esnada öğretmen varsa, çünkü ders sırasında olabilir, teneffüste olabilir. Ders sırasında varsa o zaman ne yapıyorsunuz? Öğretmenin talimatıyla dışarı çıkılması gerekiyorsa çıkılmasını yapacaksınız. Çıkılmayacaksa orada beklemeye devam edeceksiniz. Nasıl?
Yalnızsak öğretmen mesela öğretmenler odasına gitti.
Ha, yalnızsanız ya işte teneffüs saatinde ise zaten şöyle bir şey var. O sırada şey çalar, alarm çalar bir şekilde. Anons duyarsınız, dışarıya çıkılması istenirse o zaman Zafer.
Dışarı çıkın diye.
O şekilde talimat gelirse ona göre davranırsınız. O şekilde devam eder. Tabii deprem sırasında şöyle bir şey de olabilir. Yani o esnada mesela işte öğretmen de zarar görür, ölebilir ya da yaralanabilir, acil bir şey olabilir. Ona göre de ne yapmak lazım?
Allah korusun öğretmenim.
Mesela o esnada öğretmen konuşamıyor olabilir. Yine anons gelir. O anonsa göre de hareket edilir. Devam edelim.
Asansörde bulunuyorsunuz. Deprem sırasında kat çıkışı düğmesine basarak asansörü terk ediniz. Ayrıca evinizden çıkarken kesinlikle asansörü kullanmayınız.
Çünkü deprem sırasında tam asansörde yakalandıysan hemen orada şeye basıyorsunuz. Hangi kattaysanız o katın düğmesine basıyorsunuz. Asansör o katta durur otomatikman. Durduktan sonra asansörü hızlı bir şekilde terk ediyorsunuz. Yani asansörün içinde beklemiyorsunuz.
Öğretmenim asansörün içinde peki deprem olduğunu nasıl anlayacağız?
Sallantı olur zaten.
Hı.
O sallantıyı fark ettiğin an düğmeye basacaksınız.
Öğretmenim bizim asansörde hep sallantı oluyor.
O ayrı bir şey. O asansör inerken çıkarken belli bir oranda sarsıntı olur zaten. Şimdi deprem sarsıntısı daha farklıdır. O farkı o esnada fark edersiniz. O zaman basarsınız.
Ama bizimki de çok fazla sallanıyor böyle yana sola yana sola.
Ya,
O gün hatta
o şey var.
O zaman
Onu
unuttum.
yenilenmesi gerek.
O zaman tamir edin İzgi hani.
ya yani
2018'de kuruldu. Ne yenilenecek?
o zaman yeni demek ki yapanlar düzgün.
Tamam yenileyin o zaman can güvenliğiniz asansörde yeni asansör
Öğretmenim iki kere her zaman kapatıp açtılar.
O zaman bir daha bakılması gerekiyor demek ki.
Evet.
Yapılarsa.
5 kişi aynı anda tekrar kaldı asansörde.
Şimdi tamam. Demek ki kişi sayısı fazla olabilir. Şimdi burada
O 5 kişiden birisi de benim.
Öğretmenim sesi kapatır mısınız? Cidden çok gereksiz yazılıyor.
tamam. Tamam, sessiz olun. Şimdi sessiz.
esnasında kişi.
Asansörde deprem sırasında hemen çıkmak gerekiyor ve deprem sırasında ya da sonrasında asansör kullanılmıyor çünkü kullanamıyorsunuz.
Öğretmenim üçgeni yapmamız gerektiğini söylemişler. Bir kenarı geçip şöyle üçgen yapmamızı söylemişlerdi.
Asansörde şey düşerken.
Evet, şeyde deprem olurken. Ben çok korkuyorum öğretmenim depremden.
Hayır. İzgi şimdi şöyle bir şey var.
Ben her şeyden korkuyorum.
Senin bahsettiğin o köşelere, o senin bahsettiğin şekilde durmayı asansörde yapmıyoruz. Asansörün dışına çıkmamız gerekiyor, tamam mı?
Asansörde yapmayacağız zaten. Ben mesela gece oluyor.
Dışarıda. Asansörden çıkar çıkmaz güvenli bir yer bulmamız.
Gece uyuyorum oluyor. Hemen ben aşağı atlayıp böyle <laughs> yapıveririm.
Yok, bir pencerelerden şuradan buradan kesinlikle atlamıyoruz. Devam edelim Ecrin.
Pencereden atlarsam zaten ölürüm.
Hı hı. Tamam, sessiz. Devam ediyoruz Ecrin.
Bina arasında bulunuyorsanız binalardan düşülecek parçalara karşı dikkatli olunuz. Enerji hatalarından binalardan ve duvar diplerinden uzaklaşınız. Olabildiğince açık bir yer bulup çömelme hareketi yaparak kendinizi koruyunuz.
Evet, şimdi burada ne diyor? Binalardan uzak duruyoruz. Elektrik direklerinden uzak duruyoruz. Duvar diplerinden uzak duruyoruz.
Aynen öğretmenim, çok soğuk olsun.
Olabildiğince açık alana çıkmaya gidiyoruz. Çünkü bina göçerse İzgi klavyeyle oynamasan iyi olacak. Evet, Ecrin devam edelim. Şurada yıkıntı altında diyor. Oradan.
Yıkıntı altında mahsur kaldıysanız panik olmadan etrafınızı kontrol ediniz. Çıkış için hayatınızı riske atacak hareketlere kalkışmayınız. Enerji tasarrufu kullanmak için hareketlerinizi kontrol ediniz. El ve ayaklarınızı kullanabiliyorsanız su, kalorifer, gaz tesisatı boruları ya da zemine vurarak varlığını duyurmaya çalışınız. Bağırabilecek durumdaysanız kurtarma ekiplerine sesinizi duyurunuz.
Şimdi burada şöyle bir şey var. İşte su boruları ya da kalorifer borularına küçük bir taş parçası ya da metal parçasıyla vurduğunuz zaman tık tık sesinde. Şimdi o ses siz orada çok az bir şey duysanız bile aslında o ses o borular aracılığıyla her tarafa yayılıyor. Dışarıdan çok rahat bir şekilde duyulur o ses. Bu onun için gereklidir orada. İşte gaz borusu ya da kalorifer borusu, bunlar o işe yarıyorlar. Yani bu bazen şöyle bir şey olur. Mesela işte binanın kazan dairesindeki boruya tık tık vurduğun zaman en üst kattaki de o tık tık sesini borudan hisseder, duyar yani. Evet, buradan da İzgi devam etsin. Yok, şu burayı da Ecrin sen oku şu bölümü, sonra İzgi devam etsin.
Sonra deprem sonunda yapılacaklar.
Hocam.
Orayı ben okuyacağım.
Evet.
Tamam. Toplu taşıma araçlarında bulunuyorsanız gerekmedikçe kesinlikle metro veya trenden inmeyiniz. İçerideki askılara tutunup depremin geçmesini bekleyiniz. Görevli personelin talimatlarına uyunuz.
Şimdi burada bu toplu taşıma araçları olduğu zaman işte metro, tren ve benzeri ya da otobüs. Orada zaten otobüste zaten şoför gerekeni yapacaktır. Yani o esnada yerinizde bulunmak, tutunmak daha iyidir. Metrodan ya da trenden inmeye çalışmaya gerek yok. Çünkü zaten deprem sırasında yani en azından yani sabitlemek, kendinizi sıkı bir şekilde tutunmak daha iyidir. Dışarı çıkarsanız zaten etraf göçüyor. Üstünüze mutlaka bir şeyler düşer. Onun yerine trenin içinde ya da metronun içinde güvenli bir şekilde oturmak daha iyidir. Durduktan sonra zaten görevli ne diyorsa ona göre hareket edilmesi gerekir. İzgi, devam edelim buradan.
Deprem sonrasında yapılacaklar. Deprem nedeniyle bulunduğunuz binayı terk ettikten sonra önceden belirlediğiniz toplanma yerine gidiniz. Toplanma yerinde aile bireylerinizle buluşarak birbirinizin durumunu öğreniniz. Yollarda hasta veya yaralı nakli yapılacağı için trafiği engellemekten kaçınız. Zorunlu olmadıkça telefonları meşgul etmeyiniz. Elinizden geldiğince arama, kurtarma, ilk yardım ve enkaz kaldırma ekiplerine yardımcı olunuz. Deniz kenarında bir yerde bulunuyorsanız dev dalgaların oluşabileceği düşünerek kıyıdan uzaklaşınız. Yardım kuruluşlarının... Öğretmenim chat'i kapatır mısınız? Okurken yarım kaldı da. Yardım kuruluşlarında dağıtacağı yardım malzemelerinden ihtiyacınız kadarını alınız. O malzemelere başka insanların da ihtiyaç duyduğunu unutmayınız. Bulaşıcı hastalıkların ortaya çıkıp yayılması ihtimaline karşı temizlik kurallarına uyunuz. Uymayanları uyarınız. Depremde eviniz zarar görmüş olabileceği için evinize girmekte kesinlikle acele etmeyiniz. Bu konuda büyüklerinizin ve yetkililerin tavsiyelerinin doğrultusunda hareket ediniz.
Evet, şimdi burada bir afet planı var. Bunu herkes evinde yapsın diyelim, tamam mı? Yani nokta nokta mesela işte yazıyorsunuz.
Tamam öğretmenim.
İşte bu mesela burada şey var işte. Bu deprem bilgi kartı var ya, burada az çok buradaki bilgiler de lazım mesela. Telefon numaraları, iş cep, şehir dışından, şehir içinden, aile iş telefonları, acil telefon numaraları, toplanma yeri, adres gibi. Şimdi 3 neler öğrendik diye bakalım. Burada sanırım Muzaffer devam edecekti. Muzaffer, birinci soruyu okuyalım.
Mikrofonumu açmadım. Bir dakika öğretmenim. Meteoroloji aşağıdaki verilen cümleleri kutucuklarının sözleri uygun olanıyla tanımlanır. Öğretmenim kaç tanesini yapacağım?
2.
Tamam. Pusulanın rengi ucu her zaman
Pusulanın
kuzey öğretmenim sanıyorum.
kuzeyi gösterir. Doğru. Diğeri diye bakalım.
Gökyüzü bulutsuz olduğu bir gecede bir dakika. Öğretmenim burada sanırım kutup yıldızı, başka bir şey yok.
Kutup yıldızı. Evet, başka kim var? Okumak isteyen var mı?
Öğretmenim ben okumak istiyorum.
Ben Hocam ben okuyabilir miyim?
Tamam, önce söz almayanlar okursa iyi olur. Tamam. Okan, Emir. Var mı başka?
Yes.
Hocam ben almadım mesela.
Tamam. Ebulfaz. Okan, Emir, Ebulfaz.
Ama bu efendim çok sesi kısık geliyordu neyse.
Hocam ben.
Tamam. Evet, Okan 3 ve 4. Emir 5, 6.
Hocam bekleyin.
3, 4. Bir yerin bla bla görüşünü küçülterek düzlem üzerine çizilmesine kroki denir.
Bu Zafer bizim sorunumuz değil.
Kuş bakışı öğretmenim.
Kuş bakışı.
Kuş bakışı.
Ama benim sorum da değil.
4. Hava sıcaklığı bıttırı bıttırı ile ölçülür. Bakıyorum. Termometre mi?
Termometre.
Evet, evet.
Emir diğer iki tanesi yapalım.
Dağlar bla bla harita falan. <laughs>
Tamam öğretmenim. Dağlar dağlar vıttırı vıttırı haritalarda kahverengiyle tonlarıyla gösterir.
Vıttı vıttı ne ya?
Dağlar vıttırı vıttırı yerine
Ne gelecek oraya?
Bıttırı bıttırı gelmeyecek öğretmenim, o belli.
Emir,
Öğretmenim büyük ihtimal vıttırı vıttırı gelecek büyük ihtimal.
dur.
Emir sesin gelmiyor.
Öğretmenim konuşamıyorum.
Termometre.
Öğretmenim sesim geliyor mu? Geliyor değil mi?
Sessiz ve
Geliyor, tamam.
Herkes sussun da Emir konuşsun.
Emir.
Yapabilir misin?
Emir, tamam.
Bilemedim.
Kim söyleyecek bunu?
Bilemedim.
Öğretmenim ben.
Bilemedim.
Tamam.
Bilemedim.
Fizik. Bilemedin mi?
Tamam, tekrarlamayın.
Alan nokta nokta haritalar kahverengi tonlarıyla gösterilir.
Şu
Bilemedim.
Ebulfaz ses olalım.
Öğretmenim fiziki haritalar.
Tamam. Kerem fiziki harita dedi.
Fizik. Fiziki.
Evet, 6'yı
Ülkemizde hava tahminleri Devlet Vıttırı Vıttırı İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yapılır. Dur dur.
Ben hala vıttırı vıttırıyı çözemedim.
Ya zaten sona kalmış Emir. Sen ne bakıyorsun ya?
Aynen. De. Dur öğretmen.
Batı, doğu.
Heh, doğuyla ölçülür.
Emir iyi misin sen bugün?
nasıl?
Doğu.
Emir iyi mi?
Bir daha söyle.
Meteoroloji.
Meteoroloji.
Meteoroloji Devlet Bakanlığı NASA NASA filan.
Vıttırı vıttırı.
Meteorolojik İşleri Genelliği. Tamam.
Öğretmenim NASA neyin kısaltması? Kısaltma mı yani NASA? Öğretmenim. Hani
Tamam.
Hayır.
NASA diye ne? A, S, hadi.
NASA uzaya.
Evet, tamam, sessiz. Tamam. Kerem, buradakileri doğru yanlış diye ayıralım.
Tamam öğretmenim.
Ay vıttırı vıttırı.
Tamam
Emir tamam.
Yapmadım
Emir tamam.
Şu
hocam.
Evet da.
tamam, Ebulfaz yapmadı. Ebulfaz buradan 5 tanesini yap.
Ben yapmadım.
Tamam tamam.
Kalan 4 tanesini Kerem yapsın.
Yeter yeter.
Şu, arada şu gereksiz şeyleri söyleme. Tamam. Ya bir şey söylediniz. Tamam, espri yerinde bırakın artık. Uzatmayın, tamam mı?
Tamam, 5 tanesini mi yapacağım hocam?
Tamam, 5 tanesini. Bu arada sesin çok bozuk çıkmaya başlarsa ara verelim. Kerem devam etsin. Bu arada yanlış olanların doğrusunu da yazalım buraya. Başla. Ebulfaz başla.
Birinci krokilerde gerçek.
Ebulfaz şu kameranı kapat da öyle konuş.
Tamam hocam. Birinci krokilerde gerçek küçültme ölçüye göre yapılır. Ölçüye göre yapılır.
Bu doğru.
Hocam doğru ilk birinci soru.
Doğru. Krokilerde gerçek boyutları küçültme işlemi. Hayır, bu yanlış. Böyle yapılmaz o. Gerçek boyutları küçültme işlemi belli ölçüye göre yapılmaz. Bu haritalarda böyle yapılır.
Yani çok küçük de
Haritalarda.
Evet.
olabilir.
Hayır, hayır.
Normal boyutunda da olabilir.
Krokilerde gerçek boyutları küçültme işlemi kaba taslak yapılır olacak. Kaba taslak yapılır.
Evet.
Kesin yapılmaz.
Küçük de yapılabilir. Küçükten biraz daha büyük de yapılabilir. Orta da yapılabilir.
Olabilir yani ortada da yapılabilir. Bu ölçüye göre, belli bir ölçüye göre haritalar yapılır. O ölçeği kullandığın zaman, bir saniye burayı dinle bir.
Tamam hocam.
Haritalardaki bu ölçüye göre yaptığın zaman küçültme işlemi iki şehir arasındakini herhangi bir ölçme imkanın varsa iple falan ölçtüğün zaman gerçek kilometreyi orada hesaplayabilirsin. Ama krokide hesaplama yapamazsın. 2. Ebulfaz.
Akdeniz'in kıyı kesiminde en fazla görülen doğal afetlerden biri de heyelandır. Heyelandır. Hocam bunu bilemedim.
Ebulfaz, tamam şöyle yapalım. Burada süremiz bitti de şu baştan itibaren tekrar yapalım. Bir dahaki dersin girişinde Ebulfaz ve Kerem sizinle başlayalım sorulardan. Tamam mı? Şimdi ara verelim. Aradan sonraki derse devam ediyoruz.
Öğretmenim,
Hocam ben bunu bilemedim.
Tamam.
öğretmenim bir dahaki dersten ders son ders mi?
Gelin son ders.
Hı, tamam öğretmenim.
Öğretmenim o derste de mi sosyal bilgiler yapacağız?
Evet.
Evet, sosyal bilgiler yapıyoruz. Buradan kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Tamam öğretmenim.
İlker, İlker.
Efendim.